Alkışlar Esat Bey için. Çok teşekkür ederiz efendim. Nasılsınız Esat Bey?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim efendim. Daha güzel bir sonucu hak ediyordu Berna Hanım. Eğer ki hak ettiği puana ulaşabilseydi daha da iyi olurduk.
Evet.
Biraz önce konuşuyorduk. Tekrar edelim kameralarda bize <laughs> bakarken. Bunmak zor soru değil miydi?
Zordu, çok zordu.
Tebrik ederim. Çok güzel cevapladılar.
Evet.
Yani bizi yıkan, daha doğrusu ilk darbeyi vuran o dinginlik çok daha kolay bir soruydu mesela.
Evet ama bazen olmuyor yani.
Olmayınca olmuyor, olunca da oluyor. <laughs> Yani başka türlü açıklayamıyoruz bunu. Şans yarışmasıdır.
Evet, kesinlikle.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi şu an? Şanslı hissediyor musunuz?
Hissediyorum. Bakalım.
Bakış açısı mı olsun hocam?
Evet.
Başlasın mı?
Başlasın.
Geliyor. Dört harflerimiz daha kolay. Berna Hanım'ın dört harflerinden daha kolay. Hangi işte çalışıyor? Hangi işi yapıyor? Bu anlamda kullanılan kalıplaşmış bir soru sözüdür. Senin damat hangi işte çalışıyor?
Ne iş?
Ne iş mi? Yok. Ne iş değil. Tek kelime. Tek kelime. Başını buldunuz da hani o işi yapan kişi eki kondursak sonuna. Senin damat ne iş <laughs> değil de ne işle meşgul, ne...
Bir harf alayım.
Hocam durduralım. Harf alalım mı?
Bir tane alayım.
Peki. Tamam, inşallah ekten gelir. Geldi vallahi.
Nece? Nice?
Nece mi? Nece hangi dilde? Ne iş yapıyor?
Neci?
Neci? Ah. Tamam. Belli bugün de bir şey var.
Evet, bir aç.
Olacaksa buralarda olsun, toparlaması çok daha kolay olur efendim.
<laughs> Bakalım.
Şimdi poli gibi bir önek, batı kökenli ve kelimenin başına gelir. Anlamını şöyle değiştirir. Eklendiği kelimelere büyük, ölçü biriminin milyon katı anlamlarını katan bir önektir.
Milyon katı.
Evet, ölçü biriminin milyon katı, büyük bu anlamları katıyor.
Kilo. Mega. Mega.
Milyon katı star, mega star. Buyurun. Gayet güzel, gayet güzel. Şimdi de harf almaya gerek duymadan cevaplayacağınızı düşündüğüm bir soru var elimde. Belki biraz hani öyle miydi böyle miydi yaptırır insana. 5-10 saniye harcarsak boş verin, üzülmeyin. Basit çünkü. Ancak çocuk sahibi olan kişilerin edinebileceği bir akraba türüdür. Daha doğrusu hısım. Yani çocuğunuz yoksa böyle bir akraba edinemezsiniz. Hani mesela evlenirsiniz, kayınçonuz olur.
Evet. Evet. Onunla alakalı.
Daha önce kayınçom yoktu, şimdi kayınçom var. Ne güzel.
Dadı diyeceğim de o akraba değil.
Dadı değil. Dadı akraba değil. Çocukları biraz büyütün siz. İdeal tavla partneri.
Kuzen.
Kuzen, hocam niye çocuğumuz olmazsa da kuzenimiz olabilir yahu. Dayımızın kızı, halamızın oğlu.
Bu çocuklar büyüdükten sonra, hani çocuklar kendi ailesini kurduktan sonra yaşlılığımızda edindiğimiz akrabalardan.
Bir harf istemiş miydim?
İstemiştiniz. Tam zamanında istemişiz vallahi. Bayramda filan nasılsın?
Bir harf daha mı istemişim?
Hısım. Hocam olmaz artık.
<laughs> Yok, bilemeyeceğim.
Bir bakalım neymiş. Dünür dünür.
Evet.
Ama ne demiştik?
Evet.
Olacaksa buralarda olsun demiştik.
Evet.
8800 puana ulaşabilecek durumdasınız halen.
Bakalım.
8800'de sizi bugünün şampiyonu yapabilecek kadar büyük bir puan.
Bakalım.
Hadi hocam gözü karartalım. Artık daha cesur davranalım. <clears throat> Diyor ki Türkçe kökenli karşılığı ön gün olan Arapça kökenli bir sözcük. Kullanıyoruz, dilimizde yaygın. Ön gün.
Öngün.
Bu arada geçmiş bayramınız mübarek olsun.
Teşekkürler sizin de.
Gönül isterdi ki ta ön günde.
Arefe.
Arefe, Arife.
Arife.
Buyurun.